Arkadaşlar merhaba. Şimdi kutu açılışımızı belli bir süre önce yaptığımız 15 Plus'la aktarımı konu edineceğiz. Bu da şu an şirket hattımın takılı olduğu 11 Pro Max modeli. Hem de burada bir göz gezdirmiş olursunuz. Şimdi kurulumu, yani kutu açılışını sağlamıştık. Burada dili ve bölgeyi seçtik. Akabinde karşımıza böyle bir ekran çıktı. Burada etraftaki ürünler, yani bizim Apple'ımız, yani iPhone'umuzu arıyor. Zaten burada da özelliği görüyorsunuz, hemen karşımıza çıktı. Kilidimizi açın diyor. Yüz tanımayı hemen okutuyorum. Evet, bunu hemen bağlanıyor'a dönüyor. Sonra alıyoruz. Kameramızı buradan okutuyoruz. Benim için ayarla diyoruz. Buradan parolasını giriyoruz. Yanına koyuyoruz. Şimdi bütün işi iPhone'lara bırakıyoruz. Şimdi bize bir doğrulama kodu soracak diye biliyorum. Buradan hemen cihazımızı seçiyoruz. Yani internet bağlantımızı. Evet, şifremizi de girdik. Şöyle ekranı ortalayalım hatta size de daha rahat görünsün. Yine buraları hızlandırırız arkadaşlar. Face ID'mizi okutalım. Face ID'mizi tanıttık. iPhone'dan aktarın diyor. Bu biraz daha yavaş olacağını söylüyor ama sıkıntı yok. Güncellemesini öncelikle yapıyor. Zaten ikisinin de sürümü bu arada eşit olması lazım. Yani mesela bunu son güncellemeleri almayan bir iPhone'la yapamazsınız. Dolayısıyla güncel bir iPhone'dan bu aktarımı yine yapabileceğinizi unutmayın. Evet arkadaşlar, bayağı uzun sürecek gibi. Çünkü 6 dakikadan bahsediyor. Videoyu burada keselim. Güncellemesi bittikten sonra tekrar devam edelim. Evet arkadaşlar, bayağı bir süre bekledik. Şimdi hızlıca güncellemesini istedik. Şimdi bir süre de böyle bekletecek muhtemelen. Biz yine burayı ya sararız ya kesip devam ederiz. Öbür kısımda görüşmek üzere. Evet, 5 dakika sonra yine merhaba. Güncellemeyi arkadaşlar bitirecek. Bu video parça parça oluyor. Çünkü güncelleme belli bir süre alıyor. Yine internet hızınıza bağlı tabii ki. Bizimki 60 megabit civarı. Yine videoda göreceğiniz sürelerde, yani 5-6 dakikalık sürelerde güncellemeyi yapıyor. Şimdi bunları yine geçmesini bekleyelim. Evet arkadaşlar, bir 5 dakikalık, zaten bu arada 11 Pro Max'ten saatinden görüyorsunuzdur. Toplamda 20 dakikaya yaklaştı. Bu sefer de böyle bir ekrandayız. Yani bir restarttan sonra açılmasını bekliyoruz. Aslında telefonun güncelleme ekranı bu iPhone'ların. Ama bayağı bekledik.
Yine <laughs> devam edelim. Burayı yine keseceğiz. Akabinde sonraki ekranda yine buluşacağız. Evet arkadaşlar, yüklemesi bitti. Şimdi direkt aktarım hazırlanıyor olarak aralarındaki aktarıma başlayacak diye düşünüyoruz. Bayağıdır bekliyoruz. Bakın zaten burada saat de belli. Burada yine aktarım için tahmini 20 dakika yazıyordu. Bakalım bu aktarım kaç dakika sürecek. Siz de zaten birebir şahit oluyorsunuz. Çünkü Pro Max açık olduğu için buradaki dakikadan göreceksiniz. Ne gibi bir süre alacak. Hep birlikte göreceğiz. Evet arkadaşlar, siz de ekrandan zaten görüyorsunuz. 3 saat tahmini süre verdi. Bunu videoda bekleme şansımız imkansız. Biz bunları artık sabaha kadar bekleyeceğiz. Kendi haline bırakacağız. Yine sonrasında neyle karşılaşacağımızı devam videosunda göreceksiniz. Tabii siz bunları muhtemelen birkaç saniyede atlayacaksınız ama biz telefonların başında bekliyor olacağız. Evet arkadaşlar, atlaya atlaya gitti. Yani toplamda 3 saat sürmedi. Tahminimize şöyle 43 geçiyor şu an. 29 geçe bırakmıştık. Yine buna 45 deyin son dakikası olduğu için. Yani 14-15 dakikalık bir süre aldı. Yani siz buna 20 dakika diyebilirsiniz. Yine aktarım. Şimdi ikisinde 256 GB olduğunu varsayarsak bunun yarısı doluydu. Fotoğraflarla ve benzeri. Tahmini 15-20 dakika arası bir süre alır bu aktarım. İçleri boşsa, yani kısmi doluysa zaten bu kadar beklemezsiniz. Şimdi burada işlemimiz bitti. Son olarak yeni telefonumuz açılacak ve buradaki tüm ayarlarınız dahil her şeyiniz buraya aktarılmış şekilde başlayacak. Şöyle yapalım hemen. Yeniden bir açılış yapıyor. Hatta yine yanına koyayım. Aktarımımız tamamlandı. Face ID'mizi okutuyoruz. Ve birebir Apple kimliğimizi de giriyoruz. Hemen buradan bir kod alalım. Evet. Güvenlik kodunu girdikten sonra işlemimiz burada tamamlanıyor. Burada iPhone'u silebiliyorsunuz. Ben buna sonra diyeceğim. Tamamıyla çıkış yapıyor. Zaten burada uyarısını veriyor. Sürdür diyorum. Wise kartımı ekle diyorum. Hemen buradan CVC'sine bakalım.
Apple'a hoş geldiniz. Evet. Zaten burada göreceksiniz. Tamamıyla aynı. Birebir. Menünün diziliminden tutun. Diğer bütün her şey aynı. Bundan sonra cihazımız hazır oluyor. Şimdi arkadaşlar tek kısım kalıyor. SIM kartımızı buraya yerleştirmek. SIM kartımızı yerleştirdikten sonra burada nasılsak burada devam edecek şekilde aktarımlarımız tamam oluyor. Burada peyderpey, yani sırayla geri kalan güncellemelerde kontrol edip kendi kullanımını başlatacak. Akabinde işlemlerimiz buraya kadar. Siz de benim gibi benim videomdaki bu işlem adımlarını takip ederek eski cihazınızdan yeni cihazınıza aktarımınızı sağlayabilir başarılı bir şekilde. Veyahut da şöyle bir seçenek de var ki zaten size bunu soruyor. iCloud yedeğiniz varsa bu cihaza hiç ihtiyaç duymadan bunun başına bir şey geldiğini varsayın. Bu yedeklemenin birebir aynısını iCloud'dan da yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarımı kaçırmamak için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sonrasında burada zaten kılıfını takmıştım. Ekran koruması ve benzeri gibi aksesuarlar, yani yan ürünleri deneyeceğimiz videolarım gelecek. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Öbür videolarda görüşmek üzere.